Çünkü biz bu turnuvayı yirmi senedir organize ediyoruz İzmir'de. Ancak yüzüncü yıl, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına denk gelmesi ayrı bir anlam katıyor bana. Bunu Yunanlılarla da defalarca konuştuk. Dostluğu inşa etmeye çalışıyoruz. O amaçla buradayız. O amaçla turnuvayı bir dostluk turnuvası olarak hedefliyoruz. Bunun dışında e, Panionios zaten bir İzmir takımı. bin dokuz yüzlü yılların başında İzmir'de altı tane su topu takımı var ve dünyada lig yapılan birkaç tane şehirden bir tanesi. Yani İzmir'in su topu geçmişi tarihe dayanıyor. Şimdi Olympiakos zaten Yunanların spor devi. Biz İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin e, uluslararası anlamdaki her türlü spor faaliyetinde de, dostluğu geliştirici her türlü spor faaliyetinde de e, bu turnuvayı e, Rotary, Göztepe Rotary Kulübü ile beraber organize ediyoruz. Onlar da çok büyük destek veriyorlar. Zaten Rotary de bu uluslararası dostluk organizasyonlarına çok önem veriyor. Ve biz Cuma ve Cumartesi, Pazar üç gün sürecek şampiyonada güçlü bir şampiyon olacak. İzmir Büyükşehir Belediyesi ilk defa Türkiye'yi bu sene Challenger Cup'ta Avrupa'da temsil edecek. Ekim ayında, Ekim ayının on dokuzunda maçlar. Bu turnuva aynı zamanda Challenger Cup içinde İzmir Büyükşehir Belediyesi Kadın Sutopu takımı ki Türkiye şampiyonu olan kadın sutopu takımı için de ciddi bir antrenman şansı oluyor.
Test.
Ve biz de evet test olacak ve biz de İzmir Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü olarak artık bu arkamızda gördüğümüz Celal Atik Yüzme Havuzu'nun uluslararası turnuvalara da ev sahipliği yapmasına ilk adımı atıyoruz ve çok heyecanlıyız, çok sevinçliyiz.
Evet, bizim için güzel bir turnuva olacağını düşünüyoruz biz de. Amacımız ilk başta Challenger Cup'a hazırlanmak. Onun için hani bu turnuvanın bizim için önemli bir basamak olduğunu düşünüyoruz. Burada Yunan takımlarıyla beraber hazırlık aşamasında olacağız. Hani Yunanistan'dan takıma ev, takımlara ev sahibi yaptığımız Türk-Yunan dostluğunu pekiştirdiğimiz için de ayrıca mutluyuz.
First of all, I would like uh, to thank Mister Pateros and the Municipality of Izmir for inviting us here. Uh, our team is very happy to be here and we're looking forward uh, to play uh, with other teams.
Bizi davet ettikleri için çok mutluyum. Ayrıca takımım da çok mutlu. Türkiye ve Yunanistan dostlar. Böyle bir fırsatı yakalayabildiğimiz için çok mutluyuz.
Uh, I would like also to say that Izmir is such a beautiful city.
Teşekkürler.
First of all, I would like to thank you about the invitation. We are very happy to be here, and especially I would like to thank uh, Mister Pateros.
Burada olduğumuz için çok memnunuz. Yarışmanın güzel geçeceğini umuyoruz. Türkiye ve e, Yunanistan arkadaşlar ve umarım yarışma çok güzel geçecek.
Uh, I'm pretty sure that uh, we'll we have a very good competition.